Arkadaşlar merhaba. Tanıtımını yaptığımız bu yerimiz Sakarya Kaynarca Arifağa Mahallesi'nde bulunmaktadır. 308 metrekare olan arsamızı tanıtıyoruz. Arsamız hemen denizin kenarında olan bir kısım burası. 380 metrekare, buraya yazlık tatilinizi yapabileceğiniz mükemmel bir yer burası. Çevresi ormanlarla kaplı ve tarım için bahçelerle etrafı çevrili. Aynı zamanda da tüm dünyanın en büyük longozu olan longoza da çok yakın burası. Burası denize 3 dakikalık bir mesafede. Yerimiz şuradaki denizin hemen plajın olduğu kısımda, şu görmüş olduğunuz evin hemen arka kısmı şurası. Burada plajın olduğu kısım. Karşı tarafta mahalleleri görüyorsunuz. Yerleşim yerinin içerisi burası. Evler. Evet, şu çevresinde de cami, mahallenin camisi merkez konumda. Burası komple parselasyon yapılmış parsellerden oluşmaktadır. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi şu kısımdan şu şekilde şu yeşil alan, şu dikenin olduğu kısma kadar olan yer burası. 308 metrekare. İdeal bir yer. Arifa Kaynarca'ya da çok yakın. Denizin hemen dibinde. Karasu, Kefken, Cebeci ara yerinde bir yer burası.